Yeni dizilerin yayınlanacağı televizyon kanalları belli oldu. Kanalımızın değerli aboneleri merhaba. Yeni sezon için hazırlıklar hız kazanırken, bazı dizilerin kadrosu ve yayınlanacağı kanallar da netleşti. Bakalım 2025 ila 2026 sezonunda bizleri hangi yeni diziler bekliyor ve bu diziler hangi televizyon kanallarında yayınlanacak? Atv yeni sezon dizileri. Gözyaşlarının Kraliçesi. Başrollerde Hande Erçel ve Barış Arduç'un yer aldığı dizi, romantik dram türünde olacak. Yasak Aşk. Erkan Petekkaya, Kerem Alışık, Ebru Nil Aydın ve Asena Giriş gibi deneyimli isimleri bir araya getiren dizi, yüksek tempolu bir aile draması olarak kurgulandı. Maçari. Özge Yağız ve Halit Özgür Sarı'nın başrollerini paylaştığı dizinin, genç izleyiciler arasında ilgi görmesi bekleniyor. Veliaht. Akın Akınözü, Serra Arıtürk, Ercan Kesal, Erkan Kolçak Köstendil ve Hazal Türesan gibi güçlü oyuncuların yer aldığı bu dizi, entrika dolu bir aile hikayesini anlatacak. Show TV yeni sezon dizileri. Bulutların Üzerinde. Önce Kanal D'de planlanan proje Show TV'ye transfer oldu. Duygusal temalı bu dizi, zengin görsel anlatımıyla dikkat çekecek. İnce Sızı. Oyuncu görüşmeleri süren dizinin, Show TV ekranlarında yayınlanması planlanıyor. Kanal D yeni sezon dizileri. Bereketli Topraklar. Başrollerde Bilal Yiğit Koçak ve Sarp Akkaya yer alacak. Dram ve Anadolu temalı bu yapım, kırsal yaşamın çatışmalarını ekrana taşıyacak. Afet Bambaşka Biri. Kore dizisinden uyarlanan bu yapım, sürükleyici senaryosu ve farklı karakter yapısıyla iddialı geliyor. Henüz adı açıklanmamış bir dizi projesi daha Kanal D'de yayınlanacak. Now TV yeni sezon dizileri. Kıskanmak. Özgü Namal ve Selahattin Paşalı'nın başrollerini paylaştığı dizi, klasik Türk edebiyatının sevilen eserlerinden uyarlandı. Halep. Aybüke Pusat, Biran Damla Yılmaz ve İlhan Şen'in yer aldığı bu dizi, genç izleyici kitlesine hitap edecek.
Star TV yeni sezon dizileri. Çarpıntı. Sibel Taşçıoğlu ve Deniz Çakır'ın başrolünde olduğu bu yeni dizi, psikolojik gerilim ve aşk temasını birleştiriyor. Kanal 7 yeni sezon dizileri. Hasret Rüzgarı. Dizi yeni sezondan izleyicisi ile buluşacak. Esaret dizisinin kadın başrol oyuncusu Mahassine Merabet ve oyuncu Ali Yağcı'nın rol alacağı Tam Pansiyon Aşk dizisinin de Kanal 7'de yayınlanması bekleniyor. Sevgili arkadaşlar, şu an için dizilerin haftalık yayın günleri açıklanmadı. Kanal yönetimleri sezon tanıtım lansmanları sonrası yayın akışlarını resmi olarak duyuracak. Çekimleri Temmuz ve Ağustos aylarında başlayacak olan yeni sezon dizilerinin ise büyük çoğunluğu Eylül 2025 itibarıyla ekranlarda olacak. Peki siz bu dizilerden hangisini izleyeceksiniz? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.